Hepinize merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fırında taş gibi yoğurt mayalayalım. Sütümü bu şekilde kaynatıp ılıdıktan sonra şöyle kuş parmağınızı içine koyun. Hafif böyle ısırma kıvamına geldikten sonra üç kaşık yoğurdu çok az ılınan sütümüzü içine koyup bu şekilde çırpıp sütümüzün içine akıtma, akıtıp karıştırmaya başlayalım. Daha sonra karıştırdığımız sütü kavanozlara koymaya başlayalım. Bu şekilde siz e, borcam varsa borcama da koyabilirsiniz. Hani daha katı oluyor. O şekilde de güzel oluyor yoğurt. Ama cam tavsiye ederim. Bu şekilde camda daha güzel tutuyor. Kalıp gibi, taş gibi oluyor. Daha sonra fırınımızı yüz elli derecede sekiz dakika açalım fırınımızı koymadan önce. yüz elli derece sekiz dakika ısıttığımız fırınımıza bu şekilde kavanozlarımızı koyalım. Koyduğunuz kavanozları sabaha kadar e, dinlensin bu şekilde. Eğer gündüz de yaparsanız altı saatte hazır olur mayamız. Kapağını kapatıp bu şekilde ben sabaha kadar beklettim. Bakar mısınız, taş gibi oldu. Birazdan ters de çevireceğim. Çok güzel tuttu. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Yoğurdumun kapağını kapatıp bu şekilde buzdolabında muhafaza ettim. Lazım oldukça çıkarıp kullanacağım. Bakın, bir sizin için tabağa da koydum kıvamı görmeniz için. Gerçekten taş gibi, çok güzel. Daha da sert bir kıvam isterseniz eğer temiz bir tülbent veya bir peçete ile buzdolabında bekletip birazdan göstereceğim. Bu şekilde fazla suyunu alabilirsiniz. Hani tercih meselesi. Ama suyunu dökmüyoruz. Yemeklerde kullanıyoruz. Rica etsem kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.